Sizlerle beraber My Summer Car oynayacağız. Bugün paramı bayağı bir biriktirdim. Ve param bin. Tabii reklam izleyerek yaptım bunu. Ee, bugün sizlerle gidip iki tane sprey alacağız. Şu suyu içelim. <clears throat> Sprey dediğimde bütün arabayı boyamayacağız yani. Ya bütün arabayı boyayacağız da komple değil, şunlarla. Ben bir tane aldım böyle denemelik. Aç dedim. Aç dedim. Ee, nasıl boyayacağım ben? Fıs. Hadi fıs. E. Sık. Sprey. Yoksa düşündüğüm şey mi? Bekle bir bakacağım düşündüğüm şey mi? Tek buraya yapılıyorsa söverim. Şimdi şunu alalım. Tamam. Ya sen şaka mı yapıyorsun? Neyse bırakalım. Bitti de zaten. Takalım bakalım nasıl olmuş. Takalım bak. Yani yani. Ben şimdi gideceğim siyah alacağım. Burayı siyaha boyayacağım. Oradan reklam izleyerek bütün arabayı değiştireceğim yani. Şunu alalım. Yolda çöpe atarız. Şöyle koyduk. Ben ne çıkardım buradan? Bunu unutuyordum ha.
Işıklar kapanmıyor. Çok garip değil mi? Sit. Başlatıyorum arabayı. Arabayı başlatıyorum. Şimdi ekran düzelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Düzelmedi. Düzeldi. Tamam. Şimdi şu arabacıya gidelim. Geçen de arabacı yerine yanlışlıkla başka yerlere gitmiştim. Ay yok, o benzinci içinde arabaya, arabacıya gitmiştim. Ama benzinci sağdaymış. Ben ee, benzin bidonuna ve arabama da benzin aldım. Hem ayrıca e, benzin F'deyken full doluymuş, E'deyken full bitmiş. Onu da abim söyledi. Ne bileyim ben F'de bitiyor sandım. Hızlıca gidelim şu araba yerine. Orada basalım spreyleri. bin T L'miz var. Arabanın komple boyatması bin beş yüz lira herhalde. bin iki yüz bin üç yüz de olabilir. Net bilmiyorum. Bakın arabacı. Hemen şöyle dön git işte ya. Ara, adamlar yolu uzatmış bilerek. Arabayla niye geldim, motorla niye gelmedin diyenler için. Çünkü arabayı buraya sokup hani renk bakacağız ya onlar. Araba açık kalsın. Bu nasıl? Yok ya, kötü. Bu kötü. Siyah nerede? Siyah burada. Of, siyah da güzel olurmuş aslında. Ama yok, yakışmaz. Aa, mavi güzel lan. Fıstık mavisi. Ne denir bilmiyorum. Bin liraymış lan arabanın kendisi. Fıstık yeşili. Bilmiyorum ya. Bütün renkler birbirlerinden güzel. <gasps> Uy, bu çok güzelmiş. Bunu alsam mı lan?
Ben mora yakın bir renk. Şu. Yok, bu direkt mormuş. Full kırmızı. Oo, çok kötü. Berbat. Abi adam akıllı renk yok. Beyaz. O çok sade oldu. Bu güzel ya, ben bunu satın alıyorum. Oha, üç bin liraymış. Siyah yapsam arabayı. Yok. Araba direkt üç bin lira. Araba... Bir şey fark ettiniz mi? Arabanın paslıkları gitmiş. Çok güzel. bin lira verdim yalnız ha. beş yüz lira almam lazım. Reklam izleyeceğim. Evet, beş yüz lira hemen kazandım da geldim. Spreyimizi alalım. O sprey. Heh. Evet, siyah sprey. Satın aldım. Burada. Eve götüreceğim ve orada sıkacağım. Araba gidiyor. Araba cin oldu. Cinli araba. Hala çalışıyor. Of, arabayı hiç istop ettirmedik. Çok güzel. Bu yanıyor. Hemen gidelim evimize. Yakında mikrofon alacağım. Amanın amanın. Margalayıp böyle bir çarşafı. Bu gece gördüğüm öyküsü dermanı. Ama kefe yok narvanı. Aman ne narvanı. Şimdi de geçeyim.
Hala ama zaten bir sebebi zaten yürüyorum trafiğe arkamda hala korkmamış. Hadi artık eve gidelim ya. Zaten eve de gidiyoruz ya. Ama biraz daha sonra. Önü siyaha boyayacağım, acaba nasıl olacak merak ediyorum. Bok gibi olur. Arabayı istop etmezse çok mutlu olurum. Boşu alıyorum şimdi. Koydum çöpe. Tamam, şimdi gitmeye devam edelim. Zaten ev burası. Tamam. Şu boşu alalım. Tam eksik. Heh. Araba açık kalsın. İçi aydınlansın arabamın. Şimdi şunu şuraya. Işığı aç ya, hiçbir şey görmüyorum. Farları kapat şimdi. Girecek fatura. Fatura nasıl girsin? Bence okey. İyi park etmişiz. Şimdi ne yapacaktım ben? Ya keşke şunları da çöpe atsaymışım. Benzin full mu? Full. Ha, tamam, hatırladım. Ver şunu. Şimdi her şeyi çıkarıyorum öncelikle. Şunu çıkaralım. Şunlar çöpe gidecek. Arka kapağı da açtım. Şunu ver bana. Bundan üç tane daha almamız gerekiyor. Oha! Evet, arabamızın altı gözüküyor. Ne, hiçbir şey gözükmüyor. Benzin ne kadar? Lan benzin evde.
Tamam. Şimdi şunu alalım. Tamam. Şunu çıkardık. Şimdi hepsinin ömürlerine bir bakalım. Neler almamız gerekiyor falan. Bu okey. Bundan almak almayak. Batarya sıkıntı olabilir. Ona bir bakacağım hemen. kırk iki. Okey. Şuna da bakacağım. Bu çok önemli. Oo, bundan acilen almak gerekiyor. O kadar da acil değil ama gene bir almak gerekiyor. Yüzde yüz bu gi bu değil diyorum. İyi. Yine. Şuraya bir bakalım hemen. kırk altı, bu daha iyi. Bunun hepsi iyi. İyi de olsun yani, kötü demiyorum. Kötü olsun demiyorum. Bu da iyi. Bu biraz kullanıp çıkaralım onu. Biz hiç hayırlı iş değil çünkü bu. Şimdi alalım tekrar şunu. Şunların şeylerine bakalım bir de. otuz sekiz yani. Lan aynısını. Şuna bakalım. Yüzde kırk. Şu ne kadar kalmış? Şundan da almamız gerekiyor. Lan. Şuna da bir bakalım. yirmi sekiz. kırk dört. Yani çoğu şey iyi. Bug yapmamız yok mu hocam? Aha tamam, bug'ı yaptık. Arabanın içindeyiz şu an. Böyle bir bug'ım var arkadaşlar benim. Arabanın içine girip her şeyi kontrol edebiliyorum. Ama bak bunlara da bakalım. Hepsinin canı yüzde otuz iki. Bir de bunlara bakalım.
<gasps> Ay bu çok kötü, bu çok kötü. S- Splak pluk. Splak pluk almamız lazım. Ama oğlum yedi yüz lira mı ne bunlar? elli T L'dir lan bunlar. Oo, splak pluk almazsak araba iptal. Splak pluk almamız gerekiyor. Bir dakika şuna da bir bakalım. Radyatör. Biz radyatöre baktık. Şöyle sit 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 sit. Tamam. Tamam. Şimdi ne yapacaktık biz? Heh, boya. Dur. Bu çöpe gidecek. Bunları at içeri. Okey. Takalım. Şunu bana ver. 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 Tamam. Evet lan siyah bir daha güzel oldu gibi. Şimdi partiye gidiyoruz. Yolumuz uzun. Arabamızı çalıştırdık. Yolumuz uzun dedim de o kadar abartı değil. Gidiyoruz. Kendimize dört tane splak bulduk alacağız. elli liraysa iki yüz liraya ihtiyacımız var.
İnşallah evde yer alır. Bir de kendimize yeni koltuk moltuk düzenek alırız. Koltuk kırık, direksiyon demiri falan kötü yani, her şeyimiz kötü. Bir de şu e, hız göstergesi. O da kötü durumda. Hız göstergesi beş yüz lira lan. Gidelim hemen hızlıca. Ya partici dedim de işte yani partici derken böyle parti falan yapmaya gitmiyoruz. Böyle şey falan satın almaya gidiyoruz. Buranın adı İngilizce part. Ama ben parti diyorum. Bu açık kalsın. Oyundaki görseller mük. Ama oyun yalan işte. Bir yanda bu. Yalan olduğu çok belli. Bu oyun da bilgisayarda var. Bu da yalan. Ya şu an var ama bu oyun ama işte görselleri bu kadar iyi değil. Tamam. Hemen lan koltuğa geri git.
Bir, iki, üç, dört. Dört tane aldık. Hepsi de burada. Motor çalışıyor. Çalışacak da biliyorum. <laughs> Görüşürüz abi. Okey. Ben bunları niye buraya koydum? Kaç tane? Dört tane tam. Şimdi eve gidiyoruz. Tepe geldik. Şunu atalım. Şunu da alalım. Atalım. Devam.